Aile Kültür Haftası ve Esnaf Bayramı Cumartesi günü şet kuşatma töreniyle sona erecek. Kutlamaların yapılacağı Ahi Külliyesi çevresindeki yollar belediye tarafından asfaltlanıyor. Hummalı bir çalışma devam ediyor.
Aile Kültür Haftası ve Esnaf Bayramı şet kuşatma töreni cumartesi günü yapılacak ve bu şet kuşatma törenine Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da katılacak. Çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Hazırlıklar tamamlanma aşamasına geldi. Ahi Külliyesi'nin çevresinde bulunan yollar da yine Kırşehir Belediyesi tarafından asfaltlanıyor. Hummalı bir çalışma devam ediyor.